Merhaba güzel arkadaşlar. Hazır Akrep Dolunayı etkileri de varken bazı arkadaşlarda açılan sayfalar var. Bize de vesile olanlar oluyor çok şükür. Şimdi savunmasızlık ve otantik olmak ve alan koruması diyoruz değil mi? Mesela belirli bir bilince kadar alan koruması çalışıyor. Çünkü tamamıyla teslimiyetle korunduğumuz idrakine de gelmemiş oluyoruz. Burada yine yavaş yavaş bir güven ortamına aslında gidişimizin bir aşaması oluyor. Tamamen güven havuzunda olduğunda zaten korunduğunu biliyorsun ve alanını korumak ya da birilerine karşı karşı alan korumak gibi ya da bir şeylere, artık bu her bilinçte farklı tanımda olabilir. Bu kavramda otomatikman ortadan kalkmış oluyor. Niçin? Ortaya tamamen artık otantik olan sen çıkmaya başlıyorsun. Ve otantik olan sen ortaya çıkmaya başladığında tamamen kendini deneyimlediğin bir alana geçtiğinde artık o öncesinde kısır döngü alanlarında döndüğün, sen olmadığın alanlarla savaşın da bitmiş oluyor. Niçin sen olmadığın alan daha önceki illüzyonla oluşturduğun belirli kişilik perdeleriyle giydirdiğin, sıfatlarla tanımladığın ve tanımlandırıldığın bir alan olduğu için. Doğal olarak dışarıdan sana gelen tanımlamalara direnç gösterdiğin oluyor ya da tam aksi belirli bir tanımlama alanıyla hizmet ettiğin alanlar oluyor. Her ikisinde de fark etmiyor. Her ikisinde de aslında kendi merkezinden uzakta oluyorsun. Bunu büyüklerimiz ne dışarıdaki övgüsün ne de dışarıdaki yergisin dedikleri hadise. Peki otantik olarak, otantik varoluşumuzla herkesle iyi anlaşabilmek mümkün mü? Evet, mümkün. Mümkün. Zaten çatışma ve uzlaşamama bizim otantikliğimizden uzakta olduğumuzun bir alarmı oluyor aslında. Anlatabiliyor muyum? Yani burada çatışmayı yaratan enerji, bize gelen enerji aslında <clears throat> kendimizi nerede işte o tanımlamalarımızla nerede tanımladıysak O tanımı korumak adına oluşturduğumuz işte bir direnç oluyor. Dıştan da buna gelen bir direnç oluyor aslında. Bu yüzden de ne yapıyorsun? Bir uyumsuzluk yaşıyorsun enerjilerle. Oysa ki <clears throat> belirli bir bilince kadar karanlık bir işte karanlık var, aydınlık var, işte iyi var, kötü var. Çünkü dualite zıtlıktı. Ne yapıyorsun? Bunun ikisinin dengesini sağlamaya çalışıyorsun. Ve bunun ikisinin dengesini sağlamaya çalışırken aslında belirli aynalar geliyor karşına. Belirli karşılaşmalar oluyor. Ve bu vesileyle aslında her birimiz yavaş yavaş o kişilik perdelerimizi fark edip değiştirmeye başlıyoruz. Üst bilinç arkadaşlar da artık çalışma bu alanda oluyor. Peki <clears throat> savunmak zorunda mıyız kendimizi? Mesela sınırlar. İlk önce bu sınırları nerede koyuyoruz? Dünya perdesinde işte gri kaya, o bu yöntemlerle bir sınır koyuyoruz. Daha sonra bunun soyut alanı oluyor. Soyut alanda işte karanlık enerjiden <clears throat> korumak ya da başka insanların karanlık enerjilerini temizlemek. Bu bilinç oluyor. Daha sonra ne oluyor? Tamamen savunmasız bir alan oluyor. Neden? Çünkü her daim korunduğunu fark ediyorsun zaten. Yani her daim olayın sen olduğunu biliyorsun zaten. Her şeyin sen olduğunu biliyorsun. Her şeyin de senden olduğunu biliyorsun. Ve her şeyin en önemlisi Yaradan'dan olduğunu biliyorsun. Ve bundan ötürü de aslında bulunduğun alan artık savunmasızlıkla ve otantikliğinle akabildiğin bir alan oluyor. Ve otantikliğinin daha da iç perdelerini açmaya yönelik bir tekamül yoluna girmiş oluyorsun. Bunu da astrolojik olarak tanımı aslında Kuzey Ay düğümünün kutuplarını <clears throat> deneyimlemeye başlıyorsun. Çünkü öncesinde ne yapıyordun? Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümünün dengesini oluşturmaya çalışıyordun. Ve bunu oluşturmadan önce ne yaptı? Seni belirli karşılaşmalarla güneş kişiliğinden çıkartıyor. İşte sen kendini belirli bir güneş kişiliğinde, bir yükselende, onda bunda zannediyorsun. O kişilik olduğunu zannediyorsun. Çeşitli olaylar, hadiselerle bu sefer kuzey ve güneyinin dengesine gitmeye çalışıyorsun. Kuzeye gidiyorsun. Kuzeyden sonra da kuzeyin kutbunu deneyimlemeye başlıyorsun. İşte bu tarafsızlık alanı artık kuzey alanı oluyor. Burada çatışma olmuyor. Çok değişik bir uzlaşma şekli oluyor. Buna da vesile olacak aynalar geliyor. İşte Akrep Dolunay'ında bazı kesim arkadaşlar şu anda bunu deneyimliyorlar. Çünkü parça Her bilinçte parçanın bilinci farklı. Parçanın algısı farklı. Parçaya yüklediğin anlam farklı. Bu yüzden de ne yapıyor? Aslında ilk başta bunu biz dualite perdesinde bu şekilde tanımlıyorken neydi? Empat narsist olarak mesela tanımlıyorken sonra bunun bir üst boyutunda karanlık aydınlık diye tanımlamalar geliyor. Onun bir üstünde artık tarafsızlık gelmeye başlıyor. Ve senden farklı düşünen insanlar olsa bile, senden farklı düşünen insanlar olsa bile artık otantikliğinle alanında bulunuyor olabiliyorsun. Buradaki karşılaştığın zıtlıkların artık şekli ve oluşan reaksiyonun şekli de farklı olmaya başlıyor. Bunun seyri bambaşka oluyor. Ve burada aslında biz neyi öğreniyoruz? Jüpiter ve Venüs dengesini öğreniyoruz. Jüpiter ve Venüs. Çünkü Venüs evrensel sevgi, evrensel birlik bilinci, ilahi aşk. Venüs bu. Jüpiter bilgelik. Jüpiter bilgelik. Jüpiter bizim işte bu yaşına kadar geldiysen, kaç yaşındaysan o yaşına kadar yüklediğin deneyim havuzun oluyor. Bilgi havuzun oluyor. Ve bu bilgi havuzu parçalanarak geldiğimiz bu alanda her birimizde farklı zuhur etmekte. Akslar olarak. Ve daha sonra ne oluyor? Bütün akslarla birlikte aslında işte bu kuzeyin dengesini öğrenirken bütün akslarla ahenk içinde dönebilmeyi öğreniyorsun. Artık onu deneyimleyeceğin bir alana geliyorsun. Ve hikayeler de artık döngü de o şekilde dönmeye başlıyor. Ve burada döngüyü döndüren ne oluyor? Sen artık dişil enerjinin sabit olduğunu fark ediyorsun. Dişili sabit. Burada dişili sabit. Ve döndürenin de eril enerjinin olduğunu fark ediyorsun. Yani düşüncelerin, yani aklettiğin alan. Aklınla döndürmeye başlıyorsun. Yani Mevlana'nın dönmesindeki o hareket, döndüğüne şahit olmak, bir şeylerin döndüğü ve daha sonra ne oluyor aslında aklettikçe üst bilincin, daha üst bir bilincin seninle dönmesine, çünkü savunmasızsın artık, savunmasızlık dediğim şöyle, savunma gerektiren bir durum artık görmüyorsun. Ve o zaman anda bu alan kalkınca daha otantik olarak var oluyor olabiliyorsun. Ve bir sıfat ve bir tanımlama bu alanda artık bulunamıyor oluyor o yüzden. Kendini ben şuyum, ben buyum diyerek tanımlayamıyorsun o yüzden. Çünkü neye tanımlayabilirsin? Hani neye oturtabilirsin kendini? Neye sabitleyebilirsin?
Ve bu şekilde de aslında <clears throat> kuzeyi dengelemeyi öğreniyorsun. Evet, birçoğumuz artık bu kuzeyi dengeleme aşamasındayız arkadaşlar. Ve burada aslında Jüpiter ve Venüs'ün dengesini öğreniyoruz. Burada birçok gezegeni artık birçok gezegenin sendeki etki alanı da, çünkü önceki oluşturduğun titreşim alanıyla şimdiki oluşturduğun titreşimin şekli, hali, hani hale getiriyorduk ya, bu manada bir hale geliyor. Daha sonra yeryüzünde bir şekle geliyor. Ve bu olurken de sen artık o etkileri de farklı bir dalga boyundan almaya başlıyorsun. Ve bu şekilde de aslında Venüs'ü de farklı hissediyorsun. Jüpiter'i de farklı hissediyorsun. Merkür'ünü de farklı hissediyorsun. Güneş'ini de farklı hissediyorsun. Güneş artık orada senin giydirdiğin bir kişilik, bir kimlik olmuyor. Güneş artık orada andan gelen hakikat oluyor. Nereden gelen? Bütünden gelen. Bütünlükten gelen hakikat. İşte o bütünlükteki tanıma, tanımlamaya, o bütünlükteki yere, yerine seni götürmeye çalışıyor. Daha da otantik bir alanına, daha da derin bir alanına götürmeye çalışıyor. Bu yüzden de bu dönemde sağdan gelen dediğimiz aynalar gelir arkadaşlar. Bazı parçalarını dışarıda görürsün. Bazı parçalarını dışarıda görürsün. Ya da işte bu farkındalıkla olur. <clears throat> İşte bu aslında bunları şu dönemde hisseden arkadaşların artık dalga boyu değişmiştir. Ve o yüzden de Kuzey Ay düğümünü deneyimleyeceği için aslında yeryüzündeki topraklanacağı o evrensel sevgi artık onun eril enerjisiyle birlikte, eril enerjisinin yani hava elementinin aslında alanını döndürmesiyle yeni döngü alanları, yeni hikayeler, yeni bir tecrübe ve tekamül alanı oluşturuyor oluyor. Bu şekilde de Jüpiter ikizlerden çıkmadan önce oluşturduğun döngü alanına yeni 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 karşılaşmalar ve insanları eklemeye başlıyorsun. Evet. Bu şekilde bir akış oluyor. Akrep Dolunayı da bu konuda işte o güneş senin aslında en derininde kalmış, en gölgede kalmış ve özellikle de 2012 ve 2008 yıllarında kapattığın ve karanlığa attığın bazı alanların açılmasına da bu yüzden hizmet ediyor oluyor. Ve sen oralar açıldıkça aslında Daha da güçlü ve daha da bütün hissetmeye başlıyorsun. Bunlara da hizmet ediyor oluyor. Bu bakımdan çok önemli bir dolunay. Akrep dolunayı. Özellikle Güney Ay düğüm Boğa, Kuzey Ay düğüm Akrep dönemi 2012-2014 yılları arasındaki vurgular bu dönem oraları hissettirecek şekilde olacak. Mesela aynı hikaye şeklinde döner, aynı enerji döner ama farklı suretlerde ve farklı şekillerde yaşıyorsundur aslında. Buradan da aslında neye şahit tutturuyor seni? Bir döngünün, bir hikayenin etrafında döndüğüne şahit tutturuyor aslında. Bunu görme amacın da o. Oyunu gör diye, oradaki şahitliği yap diye sana bunu gösteriyor sistem. <clears throat> Ve bu şekilde de aslında farklı bir idrak alanı, farklı bir anlama ve farklı bir şekilde kendine bakma alanına geçiyorsun. Çünkü her şey önce senden tanımlanmalı, senden anlaşılmalı, senden çıkmalı. Işık senden çıkmalı. Onu fark etmelisin. Işığın senin içinde olduğunu fark etmelisin. Zaten hep seninle olduğunu fark etmelisin. Bundan kaynaklı Akrep Dolunay'ında bu tarz bu alanları yakacak alanlar açıyor aslında. Çok derin, <clears throat> çok derin bir fark ediş, çok derin bir uyanış, çok derin bir kendine geliş aslında. Akrep Dolunayı o bakımdan. Aynen anka kuşu gibi. Hani küllerinden seni tekrardan çıkaran. Hani öldün tekrar var oldun, öldün tekrar var oldun gibi. Bu üst üste bile olabilir arkadaşlar. Üçlü dörtlü aşamada yaşayacak arkadaşlar bile olabilir. Ve her seferinde aslında tekrardan, tekrardan, tekrardan senin algın, senin hayata bakış açın, senin kendini tanımladığın alan, yine kendinden başkalarını tanımladığın alanlarınla ilgili birçok yerde lambalar yanacak anlamına geliyor. Ve bu bakımdan da çok güzel bir dolunay aslında. Her ne kadar burada nereden bilgi alıyorsanız, neyi dinliyorsanız, Akrep Dolunay'ını bazı kişiler çok korkutucu anlatmış ama ve lakin burada korkutucu gelmesinin ardındaki o korkutuculuk da bizim tanımımız aslında. <clears throat> Neyi neye hizmet ettiğini çözdüğümüzde birçok şey aslında açılıyor, birçok şey işte dediğim gibi savunmasız şekilde otantik olarak akabilmene biraz daha olanak sağlıyor. Yani seni özgürleştiriyor aslında. Sen daha otantik olarak Var oluyor oluyorsun. Daha otantik olarak var oluyorsun. Çünkü var olma, aslında öyle var olman gerekiyor. Onun için bunlar oluyor. Öyle olması gerekmeseydi zaten bunlar olmazdı. İşte aynen bu mantıktaki gibi aslında buna hizmet eden durumlar yaşıyoruz. Evet. Yani aslında neye savunuyorsun kendini, değil mi? Neyden koruyorsun veya neyden korunuyorsun işin özünde? Eğer her şeyde o varsa, <clears throat> her şey ondansa, demek ki burada aslında koruduğumuz şey, korunmaya çalıştığımız şey de daha alt tabandan baktığımızda yine bizimle ilgili. Yine otantik olamayışımızla ilgili. Yine kendimizi başka kıyafetlerle kandırdığımızla ilgili. Yine aslında burada tamamen kendimiz olarak var olmamızın önündeki bir başka illüzyonumuz aslında. O yüzden de ne yapıyoruz? Karanlık diyoruz, aydınlık diyoruz, alanımızı korumamız gerekiyor diyoruz. Öyle diyoruz, böyle diyoruz. Yani bunlar ondan oluyor. Zaten sen her korunuyorsun. Sen korunduğun gibi her şey korunuyor aslında. Burada oluşan olaylar, durumlar, hadiseler, bunlar her neyse. Bunlar her neyse aslında bize dualitedeki birçok şeyi fark etmemiz hizmetiyle geliyor. Yani sen bir şeye musibet dersin. İstersen hayır dersin. <clears throat> İstersen şer dersin. Bunun gibi. Evet, bununla ilgili daha derinlerinde, daha otantik gerçekliğine uyanacak arkadaşlar var. Ve daha tanımsız bir alana geçiyorlar aslında. Daha tanımsız kalacakları bir alana geçiyorlar. Daha da tanımsızlaşıyoruz. Ve tanımsızlaşmak aslında daha da otantikleşmemiz anlamına geliyor. Ve daha da otantikleştiğinde artık uzlaşma şeklin de değişiyor. Bununla ilgili aynalar gelecek demiştim. Sağ taraftan gelecek aynalar özellikle. Sağ taraftan aynalar geliyor arkadaşlar. Ben de birkaç gün önce böyle bir duruma kendi hayatımda şahit oldum. Yani güzel yani. Gerçekten çok güzel hizmetler. <clears throat> Bu bakımdan. Evet. Başka aklıma bir şey gelmiyor bu konuyla ilgili.
Bu çok değiştirecek bir etki. Bu çok değiştirecek bir etki arkadaşlar. Bu kendindeki bir şeyi fark ettiğinde dışarının maskesi düşmesi gibi bir şey. Çünkü o maskeyi de aslında giydiren sensin. Dışarıya takıp onu giydiren de sensin. Daha öncesinde böyle yapıyordun çünkü. Bu çok köklü bir fark etmediğimiz alışkanlık alanı gibi. Ve orada artık öyle bir şey olur ki buradaki duruşun bir hizmeti gerçekleştirir karşı tarafa. Evet, böyle bir etki arkadaşlar. O yüzden Akrep Dolunayı güzel bir etki. Bunu böyle deneyimleyen arkadaşlar var. Böyle yaşayan arkadaşlar var. Aslında burada daha derini kazdıkça, daha derini fark ettikçe daha özün oluyorsun. Daha öze geliyorsun. Daha saflaşıyorsun aslında. Evet, böyle diyebilirim. Şu anda gökyüzünde böyle bir etki bulunmakta. O yüzden sağdan gelen diyoruz. Çünkü dikkat hep solda. <laughs> Öyle değil mi? Dikkat hep solda çünkü. O yüzden sağdan geleni de fark etmiyoruz. Kendimize çok iyi insan diye tanımladığımız alanlar. Çok iyi tanımlıyoruzdur belki. Çok iyi olduğumuzu düşündüğümüz alanlar gibi. Böyle bir kör noktadan geliyor. Ve bunlara uyanabilen arkadaşlar gerçekten bu dönem daha da özgürleşiyor. Evet. Bunu andan böyle akıtmak istedim arkadaşlar. Güzel zamanlardayız aslında. Yavaş yavaş aslında bu nereye hazırlık? Temmuz'a hazırlık. Temmuz zamanlı hazırlık. Her şeyin olması gereken nizamında, düzeninde akmakta. Burada akmaya izin vermeyen şeyin de kendimiz olduğunu bilmemiz gerekiyor. Sevgiler.